Lost in Blue'nun 19. bölümüne hoş geldiniz. Geçen bölümde boştu. Bunun için şey yapmıştım. Bunu yaptım. 4 tane de bunu yaptım. O 4 taneyle şimdi kendimize kıyafet yapalım. Bir tane başlık. Sonra şundan yapmaya gerek yok. Bundan yapalım bir tane. Bir tane bundan yapacağız. Şunu alalım. Yap. Son bir tane de bundan. Sonra bunları ben giyeyim. Kuşanayım. Bu neymiş? Polar bot. Ya hepsini giymiş oğlum. Onayla. Şöyle onayla. Bu da polar değil mi zaten? Aynen öyle. Onarmak için bir tane bundan istiyor sadece. Ondan sonra şunları da sök. Sök. Şunu da sök. Sök. Şunları şimdilik nereye atayım? O şura boşmuş. Şimdi buralara at bunları. Bunda ne var? Bunu da yapmıştık. Şunu yapmak için de doğru. Yükselt. Bir tane buradan istiyordu. Onar. Bir tane de onar. Hem onarırız hem de yükseltiriz. İlk onaralım. Aa, yükseltemiyoruz. Yükseltebiliyor muyuz? Yükseltemiyoruz. Odun lazım. 3 tane. 4 tane. 20 dakika diyor. Yükseltemiyoruz. Onlar yapılsın. Elindekini de atayım. Biz gidelim şimdi Babun liderini avlamaya. Ama ne yapacak? Her şey tam mı? Yemek, aç. Onları doyuralım. Şunlara veriyorum veriyorum gidiyor ha. Tamam.
Bunlara ben veriyor muydum? Gidiyor hepsi. İkisi de bir yıldız, tamam. Şimdi şuradan dövüş becerisinden güçlendireceğiz kendimizi. Buna vermeyelim. Şuna verelim. Şöyle şuna verelim azıcık. Önce korkma, buna da verelim azıcık. Veremiyoruz. Şundan verelim. Bir tane var zaten, onda kalkanı var. Daha verebiliyoruz mu? Boş ver. Hayatta kalma uzmanlığına bir şey verebiliyoruz mu? 95'e veremiyoruz. Evet, şimdi ne yapalım? Şimdi gideceğiz. Ne yapacağız? Ocak var. Ocak yapalım. Bakalım ne yarıyor? Ocak ne işe yarıyormuş? Bir ona bakalım. Dur lan. Bir tane de ocak yapalım. Çıkalım. Ne işe yarıyormuş bakarız. Yemek yapalım. O da şöyle dursun ya. Bunu yerine koy. Bakalım. Aa, bundan 40 oku. Ne lan? Hadi bu neyse. Muzlu milk şey. Hadi yap 5 tane. Bundan topla. Ye bunları. Doyana kadar ye. Bir tane daha yesem doyurur mu? Doyurmaz. Tamam. Şurada bir var. Tamam, bunu ye. Susuzluğumuzda şuradan hemen şimdi bir içelim. Kullan. 32 dolduruyor. Hadi gidelim. Şunu da dolduralım. Şuradan bir tane koku banyosu yapalım. Bunda yükseltmiştik. Sıcak duşla köpüklü banyo var. Biraz dinlenelim. Dinlen.
Canım da olsun. Bunu da yükseltebiliyoruz ama bunu yükseltmeyeceğim. Onun yerine şunu yükselteceğim. Onun yerine bunu yükselteceğiz. Onu yükselttiğinde bundan yapacağız. Ben bundan kullanıyorum zaten. Bundan daha vardı bende, nerede? Evet. Burada da var. Aa. Şöyle. Bunu koyalım. İksir nerede? Birinci seviye iksirleri burada mı? Evet. Buradan bulalım. Koy. Şunlardan alayım ben. Ateşte pişirelim. Pişirebiliyoruz. Aa dur dur, buradayken şey yapalım. Balta yapalım. Balta yok. Baltamız yok. Sağlam balta niye yapamıyoruz? Taş yok. Taş burada vardır ya. Kazarız. Bir tane olmuş. Burada bir yerde vardı taş. Kazalım. Burada varmış. Tamam. Yap. Yapabiliyorsa şundan yapabiliyoruz mu? Bakır baltada. Bundan yapalım. Bundan niye yapamıyoruz? 3 tane yokmuş. Şimdi ne oldu elimizde? Sağlam kazma, bakır şey, 4 tane de taş. Bunu şöyle koyabiliyoruz mu? Şöyle deneyeceğim. A koyduk, tamam. Lazım olursa kullanırız. Bak, aldık mı? Hayatta kalma uzmanlığına verelim şuna. Bir tane de buna verelim. Gerek. Bunu da vereceğiz.
Evdeki olmamıştır. Biz gideriz şimdi. Önce bakalım bir olur mu? Kaç tane oldu? Bir tane olmuş. İkincisi olacak birazdan. Gidelim ya olur. Donmuş orman. İlerleme devam etsin. Niye gücüm yetmiyor ki? Açlık ve susuzluk tamam. Yavaş yavaş toplaya toplaya gideriz. Babun hiç uğraşmaya gerek yok da hadi hepsini keselim gelmişken. Ne oldu lan? İlk defa girdim. Yok. Niye kaçtı ki? Tamam. Şunları toplayalım, öldürek. Güzelim, bundan da koyarız şimdi şeye. Geyik derisi lazım oluyor. Burada ileride var mı hiç? Yok, boş. Geri dönelim. Geri dönelim. Şurada sandığı açınca bir şey gelecek mi? Acaba onu merak ediyorum. Hadi ya. Kardeşim bağırmayın lütfen. Hadi devam edelim. Keşke yanıma alsaydım ya. Şimdi eve gidip gelsem ne olur? Bakalım. Enerjim yeter mi? Yeter. Gidip bir şey yükseltip gelelim ya. Üstümüzdekileri de bırakmış oluruz. Silahımızı yükseltelim bir. Geyik derisini de işlemeye koyalım. Nerede geyik şeyi? Şundan bir tane yapalım. Tamam, şuradan. Şu eşyayı yükseltelim. Hı. Şunu alalım. Yükselt. Tamam. Kaç vuruyor bu ya? 34 36 ne ya? Çok az vuruyor. Benim eski silah kaç vuruyordu? Burada değil. Nereye koydum ki onu? Şeyde mi? Nereye gitti lan o?
Burada mı? Burada değil. Şunu alalım. Burada değil. Eşyalar çok dağınık biliyorum. Onları sonra düzenleyeceğim ben. Şimdi başka yapacak bir şey var mı burada? Yok, gidelim geri. Donmuş ormana. Ne kadar güç gerektiriyor ki bu donmuş orman? Bakamadık. Bakarız şimdi. Donmuş orman. 12.000 güç gerektiriyor ve benim gücüm çok düşükmüş. Gel lan buraya, bunu çıkartalım mı gene? Abi gelmiş. Lan yok ki bende. Nasıl yapayım? Yapamıyoruz abi, ne yapalım? Şöyle mavi bir şey var böyle. Şöyle. Daha demin yendiğimiz şey değil mi, değil mi? O muymuş? Babamın lideri miymiş? Evet haklısın. Biraz bitki malzemesine ihtiyacınız var. Gidip yakınlarda bulalım. Gidip biraz malzeme bulacağım. Bekle. Şunlara bir yüzelim de. Pamuk topla. Yok ki. Ne satıyor mu? Burada bir şey yok. Boş boş gösteriyor. Burada vardır. Nerede vardır bu portallar? Sonra geride vardır iki tane. Şu diğer yollarda vardır illa. Ona bakalım. Burada devam edince artık geyik.
Bakayım ben kaç vuruyor. 116 falan vuruyor. 116. O kadar iyi vurmuyor. Benim eski silah daha da çok vuruyor gibi hatırlıyorum. Ama burada var mı? Yok. Ağaçlar kesin lazım olacak sonradan. İlla ki. Ben şöyle şunu da kazalım. Buradan ne çıkacak acaba? Kalay cevheri çıktı. Ben var mı pamuk? Burada var mı pamuk? Yok. Son bir tane kaldı. Son. Son pamuk. Burada tutsun. Oltam yok. Bunlar ne acaba? Şöyle. Son pamuk. Hadi be. Son bir tane kaldı alt üstü. Hah, buldum. Sonunda. Pamukları Charlie'ye ver. Vereyim. Bir tane daha lazım. Görev bitti ya, çıkacak şimdi her yerde. Tamamdır, bu kadar yeterli olsa gerek. Hadi işe koyulalım. Okul lider takibine devam etmek için okullara tırman. Nereye gidiyorsun lan? Nereye götürüyorsun? Tamam. Yanlışlıkla şuna bastım ben. Hah, hadi gidelim. Oha. Ne kadar çok şey. Geyikler çok vurmuyor Allah'tan. Yalnız canları çok. Kaç tane var? 5 tane mi var?
Dur, hepsinin derisini alacağım. Çıkmıyor derisi. Lazım da derileri bana ya. Babam lideri kaçıyor. Charlie seninle konuşmak istiyor. Konuşalım. O büyük babunu nasıl tuzağa çekeceğimi biliyorum. Parçalanmış defterin diğer yarısını hatırlıyor musun? Git ve biraz balık tut. Ben de leziz ve ölümcül bir babun yemi yapayım. Öncekiyle aynı plan. Tabii ki de aşağı tutar. Sen niye geliyorsun peşimden? Çalıyoruz mu lan? Tamam. Balık tutmayı abisi. Hadi bakalım. Kaç tane tutacağız? Somon yakala bir tane. Yeter mi bir tane? Müthiş, günlükte bahsedilen balık bu. O büyük babunun favori atıştırmalığı. Daha sonra ya bunlar çok vuruyor işte ya. Şöyle tamam. Hepsi taş atıyor ağzına. Bize bir şey de vermiyor. Duş almam lazım. Daha yeni aldık ki oğlum. Balığı yerleştir. Şimdi canımı fırlayayım da ben. Lazım olacak çünkü. Haydi, nerede tuzak? Yaprağı yerleştir. En sonunda buzul bölgeye girdik ha. Lan dur lan. Bir şey yapacağız ha, tuzak yapacağız. Balık zehirli mi? Saklan. Nereye saklanıyor? Buraya.
Bu mu babun lideri? En sonunda geldi babun lideri. Yok olmadı lan. Çok vuruyor. Öldük gibi ha. Lan basabiliyor mu? Yok. Hayda. Sıçtık ki. Tek öldük ha. Bir tek öldük ha. Bir tek öldük. Öldük. Gazlı bez kullanabilseydik. Ne kadar kaldı canı? Çok var mı hala? Aa, dur lan. Uzaklaşınca saymıyor. Dur dur. Hemen bir uzaklaşayım. Gaz bez. Dal şimdi. Gel buraya. Canı çoğalıyor ama yok iyi. İyi bak o iyi oldu. Bir geber be. Ölmüyor bu. Bir kere ben basayım. Bir öldüm gibi. Ölmek de şimdi kullan şu gazlı bezi. Üstümüzdeki zaten kırıldı kırılacak. Çok az kaldı. Pamuk mu çıktı altı üstü? Bu kadar öldürdük ya. Tamamdır, defterde ne yazıyor? Ah, bu 21. yüzyılın en önemli olan alan araştırmalarından birisi olacak. Dürüst olmak gerekirse kendimle gurur duyuyorum. Kız kardeşim Mary'e gelecek olursak Charlie bana sadece işe yarar kısımları anlattı. Rahat ol, ikinci sarmaşık şurada. Lan oğlum. Bekle. Hemen bakalım. Yüzü lazım olacak. Şöyle dur lan, niye indim ben? Dur, dur. Bir daha tamam, bir daha tamam, bir daha tamam. Gel şuraya. Şunu aç. Şunu Oha, 1350 olmuş. Keşke bunu kullanan.
Şunu içireyim. Ölmesin. Devam et, donmuş şelaleyi keşfet. Keşfedelim. Sonra da videoyu bitirelim. Hala bu iki malzemeyi bulmazsan üzülme, hayatımda gayet memnunum. Çok heyecan verici olmasa da çok fazla bilgi edindim. Aferin. Bir şey yapıyorum. Ben niye ona saldırıyorum? Babama niye saldırıyorum? Al şöyle topla. 100. Ki geyik eti. Çiğ yeniliyor mu? Yenilmez tabii. Bu ne lan? Buzul kerestesi. Buzul şey. Tek aşağı doğru. Şelale buradaymış işte ya. Keşfettik. Nereden gitmeye gerek var mı? Ya gitse alırdı, ölmüyor oğlum hiç. Kafana göre gidiyor. Hayda. Boss var burada ama olmaz ki. Ayı var oğlum burada. Ne yapmışsın? Mutant ayı. Baksana ya. Çok vuruyorum bari. Öleceğim ben bunu. Savaş alanına geldim. Eve gidelim de. Ayıyı öldüremedim. Mucci de öldü. O da dirilir birazdan. Birkaç saat sonra o da dirilir. Mucci'yi kaybettik. Yapacak bir şey yok. Şundan da yapak. Ben senden Tane toprak lazım. Şöyle 3 tane yapak işler. Bu bölümü burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni atıp, yorum atıp abone olmayı da unutmayın. Diğer bölümde görüşmek üzere.